Merhaba sevgili dostlar. Evet, zor bir günün ardından nasılsınız? İyi misiniz? Hangi gün konuşuyoruz? Bugün tarihe bakıyorum, karıştırıyorum bazen <laughs> çünkü yanlış söylemiş olmayayım. 15 Ocak Cumartesi gününü anlatmak üzere yeniden karşınızdayım sevgili dostlar. Hemen başlayayım yoruma en iyisi. Sabah saatleri uyandığımızda aslında ay boşluktayken güne başlıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi ay boşlukta olan saatleri de size hemen söylemiş olayım. Neden biliyor musunuz? Çünkü günün neredeyse tamamı ya, <laughs> günün tamamı ay boşlukta olacak. Ne zaman başlayacak? Sabah 05.21'de ay boşluğa giriyor ve ta akşama kadar, akşam 19.10'a kadar ay boşlukta olacak. Bir kere bu, öncelikle bu ne anlama geliyor? Bununla başlamış olayım. Sevgili dostlar, ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Tam da bu isimli bir videom var YouTube kanalımda. Eğer onu henüz izlemediyseniz YouTube kanalıma hadi gelin, o videoya bir göz atın. Ta geçen sene onu çekmiştim. Ama oradaki bilgiler genel bilgiler olduğu için zaten bir ara belki onun daha genişletilmiş versiyonunu çekersem aslında hiç de fena olmaz. Bir ara böyle bir şey var kafamda plan olarak. Ona bir bakın, tamam mı? Çünkü orada çok ayrıntılı anlatıyorum. Neler yapılmalı bu dönemde, neler yapılmamalı ay boşluktayken. Zaten her 2,5 günde bir ay boşlukta olur. Fakat bazen çok kısa bir süre, böyle birkaç dakikalık bir süre gibi, bazen de uzun saatler, uzun saatler boyunca ay boşlukta kalır ve işte tam da bizim cumartesi yaşayacağımız gibi günün böyle en verimli saatlerde aslında boşlukta olunca ne olacak? Otomatik olarak bu durum bizi epey etkileyecek sevgili dostlar. Şimdi çok kısa söyleyeyim ben. O videoyu mutlaka izleyin. Orada ayrıntılı bilgi var ama kısaca neyi yapmamalıyız? Yeni hiçbir şeye başlamamalıyız arkadaşlar. Çünkü yeni başlayacağımız işler havada kalır. Böyle havada asılı kalır. Somut bir sonuca ulaşmamız oldukça zor olur ay boşluktayken sevgili dostlar. Ya da önemli bir görüşmeniz varsa, evet aslında yarın cumartesi günü ama iş görüşmesi cumartesi olur mu? Aslında olabilir bazılarımız, çünkü artık cumartesi günleri de çok çalışan var. Dolayısıyla böyle önemli bir iş görüşmesi Önemli bir iş görüşmesi varsa onu başka bir güne almayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten pek önermem çünkü. Ya da başka önemli herhangi bir işiniz varsa, bir şey imzalamanız gerekiyorsa, bir sözleşme gibi vesaire. Çok uygun bir gün değil cumartesi günü. Şimdiden bilginiz olsun. Fakat hani hiçbir şey mi yapmayacağız? Her şey mi böyle ters gidecek? Hayır, her şey ters gitmez aslında. Mesela daha önce başladığınız ama bir türlü bitiremediğiniz işler varsa onları tamamlamak için aslında bu ay boşlukta zamanları kullanabiliriz sevgili dostlar. Ne bileyim, evi mesela toparlamak için, evde temizlik yapmak için düzenleme zamanıdır aslında, biliyor musunuz? Yeniden bir işe girişme zamanı değil ama var olan, kaotik olan işleri düzenleme zamanı bu tarz işleri. Bunun dışında ay boşluktayken orada aslında ortadaki enerji biraz böyle retrovari bir enerji gibi olur. Hali hazırda zaten şu anda hem Merkür retrosu artık başladı. Zaten Venüs retrosu devam ediyor. Yani iyice böyle retrolara gömüldük biz. Her tarafımızda bir retro var. Bir de ay da boşlukta. Acayip retro bir gün olacak cumartesi günü belli ki. Demek ki geçmişle alakalı neler neler karşımıza çıkabilir, değil mi? Bakalım. Geçmişle ilgili bir takım mevzular açılabilir, insanlar karşımıza çıkabilir. Ya da geçmişle bağlantılı o insanlarla ilgili bir haber alabiliriz. Çok böyle farklı yerlerden, beklemediğiniz yerlerden. Böyle en olmadık yerlerde en olmadık insanlarla karşılaşabiliriz. Yani çok böyle enteresan gelebilir. Hani ne alaka deriz ama çok ne bileyim yıllardır görmediğiniz bir kişiyi çok beklemediğiniz bir ortamda bir şekilde görüşebilirsiniz. Yani buluşabilirsiniz tesadüfen vesaire. Bu tarz şeyler görülebilir cumartesi günü boyunca. Tabii burada şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Biz adım adım dolunaya doğru yaklaşıyoruz. Çok sert bir dolunaya doğru yaklaşıyoruz ve dolunaya 3 gün kala genelde Satürnyen bir enerji hakim olur aslında. Dolayısıyla cumartesi günü bu anlamda, cumartesi zaten bu arada Satürn günüdür. Ama sırf bundan dolayı söylemiyorum. Bu dolunay etkisi.
O yaklaşan dolunayın etkisiyle de beraber böyle cumartesi günü böyle çok satürnyen bir enerji hissedeceğiz. Çok ağır olacak, böyle ağır bir gün olacak gibi duruyor. Onu söyleyeyim cumartesi günü. Bunun dışında şu önemli arkadaşlar. Şimdi evet, ay boşluğa 2,5 günde bir olur, düşer ama en son kurduğu açı çok önemli. Çünkü en son kurduğu açının enerjisiyle beraber boşluğa çekilir ay. Bu noktada haritaya baktığımızda en son kurduğu açı aslında bakarsanız Mars'la bir karşıtlık yapıyor. Orada aslında Mars'la karşıtlık, Neptün'le de kare yaparak bir tek kare açı kalıbı var. Dünkü videoyu izleyenler varsa hatırlar. Orada bahsetmiştim. Günü biz çok zor bir açıyla bitiriyoruz. Tek kare açı kalıbı. İşte o zorlayıcı açının enerjisi aslında bizim bütün cumartesi günümüze de yayılıyor olacak sevgili dostlar. O yüzden nasıl bir açıydı onu da bir hatırlayalım. Neptün'e kare, Mars'a karşıt olan ay bizi nasıl etkiliyordu? Öncelikle büyük bir gerginlik yaratıyordu. Öfke içimizde böyle patlayacak, fırtınalar kopacak, bir takım olaylar belki bizi böyle yani şeyimizden hani çıkartacak, hani o dengeli ruh halimizi bozacak bir takım olaylarla karşılaşabiliriz. Yani ona göre davranalım lütfen, onu aklımızda tutalım. Bu noktada özellikle çok sakin kalmak ve kontrollü davranmak, dürtüsel olmamak çok önemli olacaktır açıkçası. Bu açı başka ne getiriyordu? Şimdi kandırmayı getiren bir açı, kandırılma, aldatılma, aldatma, bu tarz eylemleri de verebilir. Bunun dışında aslında hırsızlıklar, sahtekarlık, dolandırıcılık, özellikle internet ortamında, dijital ortamda hali hazırda Merkür'ün o Uranüs'le karesi devam ediyor ve Merkür sabah saatlerinde hala duran pozisyonda, gün içerisinde de artık retroya başlamış olacak. Dolayısıyla çok belirsiz olaylar, belirsiz, yani zemin o kadar şey ki, sisli ki hani nereye bastığımız gerçekten çok belli olmayacak ve çok sürprizli, çok şaşırtmalı olaylarla da karşılaşacağız.
Özetle toparlayayım ben şimdi bugünlük yorumu. Çok fazla uzatmayayım. Özellikle neye dikkat edeceğiz? Birincisi kandırılma açısı olduğu için bir gözlerimizi dört açacağız. Öncelikle o olsun cepte. Bunun dışında o içimizde böyle bir fokurdayacak, o bir öfke durumu olacak, bir gerilim olacak. Etraftaki herkeste de zaten hani çoğunluk için konuşuyorum ben. Öyle olacağı için birazcık böyle tahammül etmek zor olabilir çevredeki insanlara ama bunu yapmaya çalışmalıyız. Dürtüsel olmamak önemli olacak. Dürtüsel davranırsak çünkü bu bize önemli şeyleri kaybettirebilir. Bunun altını çiziyorum. Önemli kayıplar alabiliriz. O yüzden dürtüsel davranmamamız gerektiğini yeniden söyledikten sonra günün son açısına gelmek istiyorum. Şimdi akşam saatlerinde 19.10'da ay artık boşluktan çıkıp ne yapacak? Yengeç burcuna giriş yapacak arkadaşlar. Şimdi ay Yengeç burcunda nasıl bir şey vesaire hiç anlatmayacağım. Hiç önemli değil. Bence bu noktada <laughs> çok da önemli değil. Çünkü dolunaya doğru gidiyoruz. Enerjiler sert. Fakat bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi astrolojiye meraklıysanız ve çok astrolog takip ediyorsanız muhakkak görmüşsünüzdür. Jüpiter Fomalhaut sabit yıldızıyla kavuşuyor. Özel zamanlar, dilekler, ritüeller, dualar vesaire bir şeyler bir şeyler. Mutlaka bu tarz paylaşımlar görmüşsünüzdür. Ben şahsen gördüm, şoklara girdim. Özellikle 16 Ocak için muhteşem bir günmüş gibi anlatan. Muhteşem bir günmüş gibi anlatan çok meslektaşım oldu. Yarınki story'de ben bu konuya daha fazla değineyim. <clears throat> Nasılsa daha zaman var çünkü yarın akşam aslında bunu konuşmamız lazım. Ama şimdiden hani böyle ritüel hazırlığındaysanız eğer bir ufak bir ön bilgi vermek istiyorum. Yapan arkadaşlara da hani böyle bu bilgiyi yayan arkadaşlara da el insaf diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet, Jüpiter Fomalhaut bu çok önemli. Bundan bahsederim yarın mutlaka. Evet, Ay oraya güzel destekleyici açı veriyor. Ama lütfen ya, gökyüzünde Güneş Plüto kavuşumu var. Yani Güneş Plüto kavuşumu var. Hangi ritüel? Ne dilekleri? Ha, dua etmek için evet, bence evet dua edilebilir. Zaten dua her zaman edilir arkadaşlar. İçinizden geldiği an zaten duanızı yapın. Böyle sert bir kavuşumda bence de dua edilmeli. Çünkü çok sert. Yani Güneş Plüto kavuşumu <clears throat> yılın en zor günlerden bir tanesi.
Ve böyle bir günde ritüel yapmak deli cesaret. Çünkü yani ne yaptığınızı eğer bilmiyorsanız enerji akışı o kadar yoğun olur ki o Güneş Plüto kavuşumunda. Öyle bir enerji akışı olur ki siz o enerji kontrol etmeyi bilmiyorsanız bulaşmayın ya. Ben büyük hayretlerle izliyorum böyle paylaşımları gördükçe, böyle gerçekten samimiyetle söylüyorum sevgili dostlar, hani tüylerim diken diken oluyor düşündükçe, Güneş Plüto kavuşumunda ritüeli anlatanları gördükçe bilmiyorum, karar sizin tabii ki, ben tavsiye etmiyorum çünkü çok çok büyük enerji, Plüto yıkım, böyle enerjide ritüel yapmak çok çok yanlış geliyor bana. Orada zaten o Venüs orada, Vega hattında daha neler var neler orada. Ay ilerleyecek, Sirius'a gelecek, bunu da iyi bir şeymiş gibi. Ya normalde Ay Sirius kavuşumu çok iyi bir şey ama bu sefer değil, bu sefer değil ya, bu çok yanlış algılandı. İnsanlar zarar görsün istemediğim için açıkçası böyle bir tepki göstermek içimden geldi açıkçası. Bu sefer kendimi frenlemedim. Normalde benim öyle sert çıkışlarımı görmezsiniz. Hani uzun süredir takip edenler bilir tarzımı. Mizacıma ters ama bu durum biraz istisnai bir durum oldu. <clears throat> Şimdi bu Fomalhaut'la alakalı, Jüpiter Fomalhaut çok önemli. Evet, bununla ilgili fırsatım olursa yarın bir yazı paylaşmak istiyorum sizinle. Yarın akşam da konuşuruz mutlaka onu. <clears throat> Tam olarak ne anlama geliyor? Bir şey yapacaksak eğer, ritüel değil de bir şey yapacaksak bence orada bizim hayır işi yapmamız gerekiyor o gün. Yani pazar günü mesela hayır işi için ayırırsanız, ritüeller yapmak, dilekler dilemek yerine hayır işi işlemek çok daha yerinde olacaktır böyle bir gökyüzünde, onu söylemiş olayım. Bunun dışında da gerçekten böyle biraz kendinle baş başa kalıp içe dönüp, aslında cumartesi günü için söylüyorum. Çünkü ayda bütün gün boşlukta olacağı için içe dönmek için güzel bir zaman olacak.
İçe dönüp şunu düşünmemiz lazım aslında. Hayatımızdaki pozitif şeyleri düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar ve şükretmemiz gerekiyor. Şükür enerjisini çalıştırabilirsek eğer bizim için çok daha faydalı olacaktır. Çünkü günlük olarak birçok sıkıntıyla hani karşılaşıyoruz muhakkak, birçok zorluk oluyor. Hepimizin hayatımızda var. Ama güzel şeylerimiz de var. Öncelikle bunları fark edelim ve bundan dolayı da şükredelim gerçekten. Yaradan'a şükredelim bahşettiği için aslında bu güzellikleri hayatımızda var oldukları için. Bu şekilde çalıştırırsak aslında çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, cumartesi günü 15 Ocak cumartesi gününü konuştuk sizinle. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.